Anlat. Nasıl yaptın bunları? Kaç? İki...
Kaç yıl sürdü Selvet abi?
Tam yirmi beş yılım gitti. Şu arkadakiler dahil.
Evet.
Yerim yok da orada duruyorlar.
Hmm.
Tabii canım, daha sergileyemedikleri çok. Şöyle de bakın. Tabii.
Abi hangisini çekeyim yani?
Şimdi ben bak onu anlatayım mı hayatımın bir kısmını.
Anlat. Anlat tabii ki.
Ben bu sanata nasıl aşık oldum biliyor musun? Sabri Yonal diye bir ilk ustam vardı. Samsun'da Frenk Kilisesi var. Onun böğründe.
He.
Babam oraya verdi beni. altmış ihtilaliydi. Yani işi yok.
bin dokuz yüz altmış.
Çok güzel kurumuş ceviz tahtaları vardı. Dedi ki oğlum senle dedi bir sandık yapacağız. Tam bir sene sürecek dedi.
Evet.
Bakalım ne olacak dedi. Bir sandık yaptık. Tam bir sene sürdü. Ama sandığı göreceksin. Açık çek verirseler ben yapabilirim onu sandığı.
Hmm.
Başka yapacak adam göremiyorum ben.
Servet abi peki.
Sonra Samsun Postane müdürü var.
Ha.
Onu tanı. Postane müdürü onun kardeşi, abisiymiş. O Samsun Postane müdürü.
Şöyle çeksin. Evet abi.
Dedi ki benim kızı oğlunu alacak dedi. Ona söyleyeceğim bu sandığı ne olursa olsun alacak dedi. Yoksa vermem kızı ona dedi.
<laughs> Ee, anlıyorum.
İnan bak kardeşi ya. Ben de dinliyorum. Getirdi adam birkaç gün sonra geldi. Baktı, kızını getirdi, oğlan geldi damat. Kız yalvarıyor, ağlıyor, bu sandığı bana al diyor. Kaç lira dedim, dört bin beş yüz lira dedi. Alıyorum dedi. İyi dinle.
Hmm.
Hemen çıkardı. Eskiden mor beş yüzlükler vardı. Sen, he, saydı.
Hmm, ben ben küçüktüm o zaman, evet.
Dokuz tane. İçini bir inceledim ama bak içi de mozaiktir.
Ya içine bak.
Görüyor musun?
Servet abi sen kaç yaşındasın şimdi?
yetmiş üç, şey yetmiş yedi.
Evet.
Maşallah.
Ha, ben sanki daha fazla sandım.
Sen e, doğum yerin neresiydi?
Samsun.
Ha, Samsun değil mi?
Samsun. Babam anam Trabzon'dan gelmiş. Devlet memuruydu ikisi de.
He, Samsun. Evet.
Trabzon'dan gelmişler. Benim anam babam tahsilliydi. Bir var.
He.
O müdür onun Hürriyet Gazetesi'nin de Samsun muhabiriymiş o aynı zamanda. Çağırdı, bunun resmini çekti. Yarın gazetede çıkar dedi. Hakikaten kapkara bir resim çıktı.
Öyle mi?
He. Sonra ben dedim ki kendi kendime, bir gün öyle bir usta olacağım ki bütün gazeteler beni yazacak dedim. Bir öyle dedim.
Öyle bir and içtin ya.
on üç tane gazete yazdı, gerisi bütün televizyonlar haber yaptı. İlyas Haber Ajansı sattı haberleri. İlyas Haber Ajansı geldi bana dedi ki bir hafta sonra haber müdürü. Dedi haber kanalı satın aldı dedi.
Evet.
elli bin lira bana yardım ettiler.
Sana yardım etti.
O devirde dört sene mi yedi sene mi ne oluyor?
He.
elli bin lira para. Şuraya dedi ismini soyadını at, imza.
Ha, seneler önce gelmiş bulmuş benim işim var diye.
Ferman kutusu. Ferman kutusu bu.
İş yaptırdıydı. Servet abi ta nereden geldiyse Mesut.
Kim istedi bunu senden de bunu böyle yaptın?
Efendim?
Kim istedi de bunu böyle yaptın?
Ben işte o Yahudi Usta'dan gördüğümü uyguluyor, uyguladım.
Aa, padişahın ferman kutusu diyorsun da bir padişah şey yap.
E o bana bunu öyle söyledi.
Ha öyle söyledi.
O bana öyle söyledi. Bana ne dedi biliyor musun? Ben o reklamda ya söylüyorum. Beni hayatını anlat dedi. Dedi ki bana ustam, bu seriyi dedi, insan yapabilirse hayatında bir sefer yapabilir, iki sefer mümkün değil yapamaz dedi. O haberde ben aynısını söylüyorum. O reyting rekorları kırmış o haber.
Evet.
Bir de anlat.
Şu çekmeceyi çekmesin diye emekleyen çocuklar, bunu bu, okka bunun adı.
Hı.
Okka.
Bunu alıyorsun, bunu çekiyorsun, o zaman açıyorsun çekmeceyi.
Ha. He.
Bak.
İki tane anahtar var.
Şimdi açılmaz.
Ne dedin abi sen?
Söyle Servet abi.
Bu en üstteki ne? E,
Eminönü'nde
Eminönü'ndeki Mimar Sinan'ın yaptığı su kanalı.
su kanalı. Ha.
Gittiyseniz oraya görürsünüz zaten.
Kemer mi abi? Su kemeri.
Kemer, su kemeri yani.
Evet, su kemeri.
He.
Yani sel geliyor ya yukarıdan Ağrı Dağı, Yedi Dağ İstanbul.
Tamam. Ha.
Oradan geçiyor, yani sağa sola şey yapmıyor.
Evet.
bu da ustamız işte. Emekleri vermiş ama bu emeklerin inşallah değeri çıkar ortaya.
İnşallah.
Sandalyeye baksana.
Bak şuna bir bakın, gelin bak.
He.
Unuttum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ne, ne bu on altı? on altı Türk devleti.
Türk devleti.
Abi hep sen Cumhurbaşkanı'na çalışmışsın ya.
Bak.
Bak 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 bak.
Görüyor musunuz?
Ya.
Menteşeyi görüyor musunuz?
Bu Emine, Emine Hanım'ın makyaj kutusu.
Ahşap o zaman yoktu öyle makaslara.
E,
Bu ahşap, o, o makaslara on basar bu.
Evet.
Bu da genç kızın özel şeylerini koyması için.
O da kilidi.
Yani benim öğrendiğim para işi dedim.
Tabii.
Ben bu işin altından kalkamam dedim.
Göstereceğiz.
Ben bunu yaptım dedim, mecburu müşteri bekliyorum dedim. Bak şuralara bak. Bak altı kıta. Altı kıta. Kapağı görüyor musun? Neymiş bu? Kadının dantel kutusu.
Ee, ee,
Dışarıda dantelini yapıyor, hani masalar sık oynuyor ya. Onun kutusu bu.
tasarımlar harika. Bak. Şeyi gördün mü? Makası gördün mü?
Ha, gizli, her şey gizli.
Makas oradan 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 oynak. Ve içi de şey döşeme.
E, tabii bu şimdi yaptığı o dantelleri buraya asabiliyor, sergiliyor.
Ee, ee,
Evleneceği zaman.
Bunları hep Selvet Usta düşünmüş yani.
evet, sergi.
Evet.
Evleneceği zaman.
Hikaye değil bu.
Buraya toplu iğneyle asıyor.
Sergi için pano, pano yapmış.
Sandığın içi nasıl güzelse, şey dışı nasıl güzelse içinin de güzelliğini göstermiş oluyor.
Evet abiciğim.
Atatürk'ün altı ilkesi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altop mu?
Altı o.
Hı, altı. Evet.
Altı ilkesi var.
Evet.
Ha.
Kadın şurada gaz lambası yanıyor. Kadın utandığı için donunu, sütyanını yıkıyor gizli, bunun üstüne asıyor.
Hmm. Ha.
Gaz kokusu oluyor yandığı zaman. Bu ıslak çorap gece onun gaz kokusunu alıyor.
Ha. Ha.
Aynı zamanda kuruyor sütyanı, donu.
Ha. O kokuyu alıyor yani.
Çorabı tabi alır.
Bir de orada kilit gibi bir şey var Servet abi.
Bu da şöyle bir şey. Şunu verir misin bana?
Dur ben alırım. Hmm.
Ver. Bu da güneşi altı ok anlatıyor böyle.
Evet. Evet. Var.
Bu da Selvet Usta'nın gençliği.
Bak şu, bir de şunu izah edeyim sana.
Aslında bir altın marifet var.
Bu nedir bu? Beyefendi isminizi unuttum ya.
Ethem.
Ethem Bey.
Ethem Bey. Bu ne oluyor sence şimdi?
Sehpa.
Şu, şu üstünü güzel bir çek bakayım.
Bu biz.
Şu göbeğe bir bak.
Evet, orada da var bir desen gene.
Ha. Bu göbek nedir?
Osmanlı'nın savaş stratejisi bu.
Vay anasını.
Bu normal simetrik mozaik değil. Nizam dışı mozaik.
E, aynen öyle.
Yani nizam dışı.
Nizam dışı.
Nizam dışı. Bu nedir?
Aykırı.
Ortaya bir anti birliği yolluyordu o zaman Osmanlı.
Ne, ne oluyor?
Anti birliği. Düşmanı o çekiyordu üstüne. Böyle yuvarlak bir şekilde. O düşmanı oyalıyordu, arkadan bizim asker geliyordu, teslim alıyordu.
Hmm.
Osman hala bu taktikle gidiyormuş bizim ordumuz. Ordumuzun hala savaş taktiği buymuş.
Savaş taktiği. Evet.
Buna bilmem ne komutanın taktiğiymiş bu. O şimdi aklıma gelmiyor.
Evet.
Şuraya bak ya. Şu aynalara bile bunu ben işledim, bu motifi arkada.
Hmm.
Kalıbını yaptım.
Onu evet.
El, gaz taşından oya oya işledim.
Camcıya verdin. Aynacıya.
Yok ben ben aynayı aldım, ben işledim onu.
Öyle mi abi?
Tabii.
Pardon.
Ona da sen yap.
Bir daha çekeceğim.
Hı.
Bu neydi?
Bu mutfak için bu takım.
Hmm. Bu neydi?
Onun arabası var içeride.
Arması var.
Ee, e, şimdi e, eski tren yollarını Fransızlar yapmış bizim.
Ne bu? Evet.
Benim dinlediğim bu yönü yaparken. Bu Fransızların o zaman posta arabaları varmış.
Evet.
O posta arabasını ağaçtan ben yaptım, arkada duruyor.
Hmm.
Burada yer yok, koyamıyorum.
Hmm.
Şuraya koymam lazım. Bu da sıcak e, bozar. Onun önünde duruyor. Bu duvarda, onun duvarında bir şey, selektör diyelim.
Hmm.
Duvarında, o arabanın duvarında.
Ha, o da öyle alengirli kapatırken.
Tabii o dur şifre.
Sandıka.
Bunda da bir oyun var mı abi?
Yok, o aynı.
Bu düz.
Ha.
Ama değişik.
O işte takım bunun, bu da bunun, bu da bunun.
He, bunlar evet.
Bu da eski adı geçmeli sehpamız bu da.
Hangisi? Ha, evet.
Bu da geçmeli sehpa.
Tavla bir, tavla iki.
Ha, benim benim sehpalar bunun yanında üçte sıfır kaldı ya.
Bu da geçmeli sehpa oluyor.
Evet.
Bak şu işçiliğe bir bak. Şu işçiliğe bir bak.
Hmm.
Bu da e, çay içmek için sehpaları.
Peki Servet abi, şu işçiliğe bak diyorsun. Eline koluna sağlık. Hakikaten güzel. Çok şahane yani. Şunu ne kadar zamanda imal ettin?
Ya zamanın önemi yok ki.
Sadece buna çalıştın. Ne kadar zaman?
Şimdi bak şunu yapıyorum ben şunu.
Evet.
Bunu başarabilirsem bunu yapıyorum. Takım.
Hmm.
O kutuyu bile tek yapıyorum. Kafam karışmasın diye.
Yani şu tavlaya gidecek süre ne kadar?
Çok abi ya. Yani şimdi, şimdi bak ben şu sarı menteşeyi bulmak için anam ağladı.
Yani bir ay var mı?
Sarı bak.
He, sarıdan evet.
Yok. Nerede sarı menteşe şimdi?
Evet.
Bir de onu aç Mehmet.
Bu da ne biliyor musun?
Açayım.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Yok.
Bu eski şu şey, teyipler var ya hani,
Hmm.
Gramofonlar.
o gramofon e,
Gramofon.
Ha.
sehpası bu.
Ha.
Buraya plakları koyuyorsun.
Burada gramofon.
Canın çekti mi burada çalıyorsun.
Bunlar da
Görüyor musun nasıl ötüyor?
ötüyor.